Kalktı. Sabah namazını kıldı. Necip Bey'in kahvaltısını İkbal Hanım kendi elleriyle hazırladı. Hatta yumurtasını soyup tabağına bile koydu. Diğerlerinin kahvaltısını Mürvet hazırladı. Şimdi hep birlikte kahvaltı masasına oturmak için Reyhan Hanımların falan kalkmasını bekliyorlar sanırım.
Şimdi neredeler peki?
Bahçeye çıktılar. Baş başa sabah kahvelerini içtiler. Yalnız ben tam geçerken İkbal Hanım alt salonda iç mimara fısır fısır bir şeyler söylüyordu.
Nasıl yani?
Yani ben öyle tahmin ettim. Evde değişiklik istiyorum, odaları bir gözden geçirelim falan deyince.
Ne münasebet! Ben bu yalıyı bu hale getirmek için servet harcadım. Her odanın kendine göre bir stili var. O zevksiz çarıklara mı bırakacağımı sanıyor? Aklı sıra erken davranıp uyanıklık yaptığını sanıyor. Ama daha Zümrüt Taşkıran'ı tanımıyor.
Bu katı boşalttıralım Mürvet. Burası bizim nasıl olsa. Ben demin Abdullah Bey'i de aradım, mimarımız. Birazdan gelecek. Ne yapılabilir birlikte bakacağız.
Nasıl isterseniz hanımım.
Ee, nerede Sayın Taşkıran ailesi? Kalkamadılar mı daha?
Ah nerede hanımım? Bunlar böyle öğlene kadar uyuya uyuya evin betini bereketini kaçırmışlar.
Akşam yatmayı bilmiyorlar, sabah kalkmayı.
Öğrenecekler İkbal Hanım. Yolumuza, yordamımıza alışacaklar.
Aman Necip Bey, kırk yıllık kâni olur mu yani?
Biz istersek olur İkbal Hanım.
Günaydın.
Nerede kaldınız siz?
Günaydın.
Ee, oğlanın okul kıyafetlerini falan hazırladım abi. Koca yalıdan sonra buraya sığamadık tabii. Her şey her yerde.
Merak etme Reyhan, bu gece halledeceğim.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın aslanım.
Seni beklemedik, kusura bakma.
Estağfurullah Mehmet. Ne demek? Afiyet olsun.
Oğlum çok geç oldu, acıkmışsındır. Mürvet'e söyleyelim de çay koysun sana. Mürvet!
Abdullah Bey hoş geldin.
Günaydın Çınar Bey.
Hangi rüzgar attı seni buraya?
Annen evde bir takım değişiklikler yapmak istiyor. Biz de Abdullah Bey'den fikir alalım dedik.
Ne oldu anne? Beğenmedin mi evi?
Biraz alafranga. Hem oğlum tebdili mekanda ferahlık vardır. Kayınvaliden için de değişiklik olur.
Bakalım Zümrüt Hanım kabul edecek mi?
Ev bizim Reyhan. İkbal Hanım kendini rahat hissedeceği bir nizama sokacak elbet. Bu evde en çok o vakit geçiriyor.
Tabii ya.
Ayrıca annem her iki ailenin de beğeneceği değişiklikler yapacaktır. Zevkli kadın ne de olsa.
Günaydın millet.
Günaydın'ı mı kalmış oğlum? Saatten haberin yok zar.
Hiç zahmet etme evladım. Senin kahvaltı saatin geçti.
Nasıl ama ya? Daha bir şey yemedim ki.
Uykuyu tercih ettin çünkü. Şimdi okul saati. Hadi bir an evvel çıkalım. Seni okula ben bırakacağım.
Karnım aç ama.
Ben sana simit alırım yolda. Yarın vakitli kalkarsan kahvaltını yaparsın.
Simit mi?
Sahi dayın nerede? Söyle o da insin. Onu da işe götüreceğim.
Böyle her sabah servis mi yapacaksınız?
Bir takım alışkanlıklar oturana kadar gerekeni yapacağım delikanlı. Hadi Ekrem'e seslen.
Ekrem Bey erkenden çıktı Necip Bey.
Oo, demek ki benden kaçıyor. Olsun. Ben nasıl olsa onu yakalarım. Hadi çıkalım.
Sana da günaydın kızım. Hiç yatak kıyafetiyle sofraya oturulur mu? Öğretmediler mi sana?
Anlaşılan her öğün sizle böyle yemek yersek aç kalacağız. Oldu. Afiyet olsun hepinize.
Afiyet olsun.
Terbiyesiz.
Dertsiz başına dert alıyor abim. Buraya taşınarak zaten huzurumuz, düzenimizi bozduk. Bir de yok Kerem'in okulu, Ekrem Bey'in işi. Sanki bunları ayıracak vakti var.
Reyhan, sen abinin bugüne kadar hiç boş yere bir işle meşgul olduğunu gördün mü? Akşam ben de söyledim. Uğraşma, bunlardan adam olmaz dedim ama aklına koymuş bir kere. Hepsini muma çevirecek. Bilirsin, boş gezeni sevmez Necip Bey.
Kalkalım Mehmet.
Hayırlı işler çocuklar.
Yeşim. Biraz konuşalım mı?
Ne hakkında?
Dün gece olanlarla ilgili.
Peki.
Bahçeye çıkalım.
Reyhan, çantamı alıp geliyorum.
Tamam. Ben bahçede olacağım.
Evet, seni dinliyorum.
Ne konuştunuz yukarıda? Annenle neyin kavgasını yapıyordunuz? Hani dün geceki konuyu unutacaktık?
Hangi konu?
Şu öpüşme olayı.
Ne saçmalıyorsun sen Çınar? Ne demek şimdi bu?
Hatırlamıyor musun yoksa?
Hayır. En ufak bir şey hatırlamıyorum. Ne öpüşmesi? Yoksa sen mi beni öptün?
Sen beni öptün Yeşim. Yukarıda havuz başında hatırlamıyor musun?
Hayır. Hiçbir şey hatırlamıyorum.
Peki ya barda olanları? Seni eve getirdiğim?
O geceye dair tek hatırladığım şey Şefik'le kavga ettiğim. Daha sonrası yok.
Madem hatırlamıyorsun. Kapatalım bu mevzuyu. Uzatmayalım.
Tamam.
Geldim.
Ne bağırıyorsun kulağımın dibinde Mehmet?
Bağırmadım ya. Ama sen insanları dinlemeye o kadar dalmışsın ki yakalanınca korktun galiba.
Ne münasebet. Ben Boğaz'ı izliyordum.
İyi tamam hadi gel geç kalıyoruz hadi.
Başka söyleyeceğim bir şey yoksa üşüdüm ben. Çıkıyorum.
Yok.
Reyhan bak ne diyeceğim. Ee, Yusuf bu tekne işini çok sevdi. Bu hafta sonu yine gideceğiz. Sen de gelsene. Hem bir değişiklik olur hem de üçümüz baş başa bir şey yapmayalı çok uzun zaman oldu. Ha, ne dersin?
Tabii ya. Tamamdır.
Gerçekten mi? İyi harika. Yusuf da çok sevinecek.
Mehmet, sonra konuşsak.
Ben anlamadım şimdi. Gelecek misin gelmeyecek misin?
Nereye Mehmet?
Hiçbir yere Reyhan. Hiçbir yere.
Ee, ben kendi arabamla geleceğim.
Nasıl yani?
Ee, uzun zamandır kendi arabamı kullanmıyorum. Sen şoförle git. Ben arkadan yetişirim.
Reyhan.
Gidelim mi efendim?
Gidelim.
Erman!
Buyurun Reyhan Hanım.
Bir şey öğrenmek istiyorum.
Tabii efendim.
Bu evde güvenlik kayıtları tutuluyor mu?
Elbette efendim.
Görebilir miyim?